Bir hikaye olduğundan bahsedebiliriz.
CERN fikri bir kere kimden çıkıyor? Niçin çıkıyor? Bunun sermayesi nereden, parası nereden, yatırımı nereden, kaç para harcıyor, ne yapıyor, ne buluyor, bulduklarından bir gelir elde ediyor mu gibi böyle temel bir şeylerden başlarsak iyi olabilir.
Evet, tabii. Aslında CERN fikri 1952'de ortaya çıkıyor Avrupa'da. 12 tane Avrupa ülkesi zor bir dönemde ne yaparak bir araya geliriz ve bir anlamda değer yaratarak güçlü hale gelebiliriz sorusunun cevabını arıyorlar.
Evet, bu arada 52'den söylüyoruz. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesi, yaraları daha tam
Evet.
Bitmesinden 7 sene sonra.
sarılmamış yani çok, evet.
Hala
O kadar zor bir
Hala
birbirleriyle kan davaları varken aslında.
dönem. Tabii yani soğuk savaş vesaire.
Ve aslında bunu başlatan da Amerika'daki bilim adamları. Amerika'daki Avrupalı bilim adamları tarafından
Evet.
Savaşta oraya kaçanlar tarafından.
Amerika ve Rusya'nın, evet, Amerika ve Rusya'nın nükleer araştırmalarda son derece ileriye doğru gitmesi sonucunda Avrupa'da ne yapılabilir fikrinin ortaya atılmasıyla başlıyor.
Evet. Doğru. Ve 2 sene boyunca 52'den 54'e kadar bu 12 Avrupa ülkesi bir konsey oluşturarak nasıl bir şekilde ilerleriz, yol haritası belirliyorlar.
Konsey oluşturarak, evet.
Ve Avrupa Nükleer Araştırmalar Konseyi'nin Fransızcasının baş harflerinden oluşan bir akronimdir CERN aslında. 2 sene sonra teşkilat haline alıyor, organizasyon ismi geliyor. Ama o konsey lafındaki kısaltma kulaklarda çok yer ettiği için cern kısaltması hala kullanılmaya devam ediyor. 54'te 12 tane Avrupa ülkesi bu teşkilatın bu sefer kurucusu oluyorlar. Ve o zamanlar tabii ki hep işimiz parçacıklara belli bir enerji vererek onların etkileşmesini sağlamaktı. O zaman ulaşılabilen enerjiler nükleer seviyedeki incelemeleri yapmaya aslında vakıf, atomun çekirdek seviyesindeki.
yani atom çekirdeği seviyesinde olduğu için.
Hayırlı teşkilatın adı Nükleer Araştırma Merkezi. Günümüze gelindiğinde nükleerin altına, çekirdeğin altına, proton, nötronun altına inebiliyoruz. Ancak aynı akronim kullanılıyor. Hala isim Avrupa Nükleer Araştırma Teşkilatı olarak geçiyor. Zamanında 12 tane olan üye ülke sayısı günümüzde 22 oldu. 10 tane daha ülke eklenerek tam üye sayısı 22'ye çıktı CERN'ün.
Biz galiba gözlemci miyiz?
Biz 1961 yılında aslında CERN Konseyi'nin yaratmış olduğu yeni bir statüyle observer, gözlemci statüsüne geldik. Ve hatta bu statüye sahip olan ilk ülke olduk.
Ülke olduk.
61'den 2012'nin Mayıs'ına kadar gözlemci statümüz devam etti. Mayıs 2010, pardon 2012 dedim, 2015 itibariyle Türkiye kısmi üye oldu, asosiye üye oldu buraya. Yani 22'nin dışında Türkiye gibi asosiye üye olan başka ülkeler de var. Bunun parası nereden geliyor hikayesine gelince ise, çünkü çok büyük yatırımlar var. Hani teknolojinin sınırını zorlayan ürünler kullanılıyor ve orası için üretiliyor. Orada bunun argesi yapılıyor, orada prototipler yapılıyor, firmalar oraya üretim yapıyorlar sadece. Muazzam bir meblağdan bahsediyoruz. Bu meblağ da üye ve asosiye üye ülkelerin Toplam maliyetin, yıllık CERN'ün toplam ihtiyaç duyduğu bütçesinin ülkelerin gayri safi milli hasılaları oranında paylaştırıldığı bir dağıtım işte şablonu üzerinden sen şu kadar vereceksin, sen şu kadar vereceksin diye belirleniyor. Tam üye olmakla kısmi üye olmak, asosiye üye olmanın arasındaki farksa ülkeniz tam üye olduğunda ne kadar para vermek zorundaysa asosiye üye olduğunda bunun onda birini veriyor. Haliyle bazı imkanlara sahip oluyor ama tam üyelerin sahip olduğu bazı haklara da sahip olmamış oluyor.
Sahip olan. Mesela nedir bunun tam üye olsa Türkiye ne verir?
Aslında en fazla biraz sonra Hakan Bey'e muhtemelen sözü getireceğimiz önemdeki kısmı CERN'deki ihalelere girme hakkını asosiye üye olarak da ülkeler elde ediyor.
Elde ediyoruz.
Biz gözlemci statüsündeyken buna sahip değildik.
Hakkımız yok.
Ama orada bir limit var. Yani diğer ülkelerin girebilecek, alabilecekleri ihaleyle sizin ödemeniz de onda bir az olduğu için onda biri kadar ihaleye girebiliyorsunuz. CERN konseyinde temsil ediyorsunuz ülkenizi ama oy hakkı olmadan. Yani söz hakkı alabiliyorsunuz ama oy hakkınız yok. Aynı zamanda CERN'deki değişik kategorilerdeki istihdamlarda da ülkeniz pasaportunu taşıyan, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak çalışan olabiliyorsunuz.
Vatandaş olarak
Orada da gene bir anlamda bir sınırlama var. O da hani diğer ülkelerin sahip olduğu ya da sizin tam üye olsaydınız sahip olacağınızın daha altında işte o onda bir oran orada da var.
Peki çok iyi bilim adamınız var. Bunun dışında alamazlar mı ekibe?
Hayır, burada şimdi öyle, zaten herhangi bir çok, yani siz iyi bir bilim adamıysanız ve de CERN'de çalışmak istiyorsanız herhangi bir şey, CERN'e üye
Bunu
Sınırlama yok.
yok.
olmanız, gözlemci bile olmanıza gerek yok yani.
Gerek yok.
Evet.
önemli olan yeterliliğiniz. Yani evet.
Bu çok önemli bir fark aslında. Çünkü karışan bir şey. Sanki Türkiye CERN'e asosiye üye olmadan önce orayla ilgili hiçbir şey yapamıyordu gibi bir şey yok. CERN bir organizasyon ve ana misyonu değişik deneysel programların orada yapılabilmesine hizmet etmek. Bir altyapı servis teşkilatı aslında orası. Bizlere neden o? İşte hakikaten en günün muhteşem teknolojisi bir imkan sunuyor. Ve geliyorsunuz, evet,
Siz bir proje hazırlıyorsunuz, bunu CERN'e sunuyorsunuz ve proje kabul edilirse orada bununla ilgili size ayrılan süreç içerisinde denemeler yapmanız mümkün oluyor.
evet. Ve deneylere ülkeler üye olmuyor.
Aynen.
Bilim adamları.
Deneylere enstitüler üye oluyor. Bunlar araştırma enstitüsü olur, laboratuvarlar olur, üniversiteler olur
Yani sizin yüksek enerji fiziği merkeziniz mesela gibi.
gibi ya da bir üniversite gibi ya da bir araştırma merkezi, başka bir araştırma merkezi gibi merkezler üye oluyor. O deneyleri onlar yürütüyor. Ülkeler CERN'ün genel bütçesine katkı veriyorlar üye olduklarında.
Yani bir şey gibi düşünebilirsin yani CERN böyle bir altyapının sunulduğu çok güzel bir bina. O binayı ülkeler ayakta tutuyorlar. O binanın içerisindeki
Ya onlar yakıt ısıtmasını, suyunu, bilmem nesini yapıyorlar. Bina yapmak için gerekli bütçeyi harcamışlar. Ama siz orada gidip ben bu odada çalışacağım, çok önemli bir projem var deyip o size bir oda tahsis edebiliyorlar.
Tamamen öyle.
evet, kesinlikle öyle.
Evet. Tamamen öyle. Ve yürüttüğü o binada yapılan her küçük odacıkta yapılan her deneyinde CERN bir paydaşı oluyor. Yani işte mesela Erkcan şimdi Boğaziçi Üniversitesi Atlas takım lideri. Boğaziçi Üniversitesi Atlas deneyinde var.
CERN de bir enstitü olarak Atlas deneyinde temsil ediliyor.
Temsil ediliyor.
Yani orada ben CERN'üm, bununla ilgili şunu yapacaksınız şey yok. Bütün üye üniversitelerin kolaborasyon boardları, kurulları var.
Ekibe dahil bir
Orada onların da bir oy hakkı var. Yani çok enteresan, belki de genelde alışık olmadığımız yatay hiyerarşi diyoruz biz buna. Öyle bir işletme sistemiyle aslında CERN'de her şey yürüyor ve çok verimli yürüyor.
Dünya üzerinden 12.100 tane de bilim adamı.
12.100.
12.100 son yani
Doğru.
Peki düzenli kadrosu ne mesela?
rakam.
CERN'de her daim kaç kişi vardır?
Orada 4000'e yakın, evet yani şöyle 2500-2800 arası daimi personeli var.
3000 küsür daimi personeli var.
1300-1500 arası da bu hizmet alımı yaptıkları sözleşmeli personel yaklaşık 4000'e
Sözleşmeli gibi, evet.
4000'e yakın.
yani geliyor.
Bunların maaşlarını CERN mi veriyor yoksa herkes bu CERN.
CERN veriyor. CERN.
O CERN'ün
Bu dört.
Ana bütçeden.
bordrosu.
Yani bu evet.
Bu 4000 CERN'ün bordrosunda.
Evet.
CERN'in yıllık bütçesi yaklaşık 1 milyar İsviçre frangı gibi. İşte frank da yaklaşık 1 dolarla aynı diyebiliriz.
Aslında
1.1, 1.1 gibi.
Biraz daha değerli dolardan.
2017 rakamları A28 slaytında var, ülkeler ve dağılımı.
A28 alıyoruz arkadaşlar. A28 slaytını. A28. CERN'e kim ne vermiş? Orada var. Peki o gelinceye kadar devam edelim. Peki burada mesela CERN bir nereden para kazanıyor? Bunu ülkelerin yaptığı katkı dışında mesela CERN'de bir şey bulundu. CERN bunun lisansını alıyor mu? Bunun ya da işte ne bileyim patentini alıyor mu? Yoksa böyle bir şey yok mu CERN'de?
CERN'ün ana gelir kaynağı üye aidatları.
Öyle.
Üye aidatları.
Yani orada yapılan bir buluş CERN'ün malı olmuyor. Veya orada yapılan bir geliştirilen bir şeyin patenti CERN'e ait olmuyor.
Bilakis CERN böyle buluşları, şimdi ülkeler niye buraya üye oluyor? Yani CERN yapacaksa bunu ülkeler niye üye oluyor? Ya da temel araştırmalarda biz işte karanlık enerjiyi aramak için bayağı çaba sarf etmişiz, Higgs bozonu bulmuşuz, bu ne işe yarar soruları da hani çok standart sorular. Ülkeler buraya bu teknolojinin ya da işte o know-how, bilmenin, yani bir şeyi nasıl yapacağınızı bilmenin, ortaya koymanın paydaşı olmak için üye oluyorlar. Ve bunun paydaşı olarak da mesela size demin ben bir tane rapor verdim. 2015 CERN'ün Teknoloji Transfer Ofisi'nin raporu. Paydaş ülkelerle ya da oralarının firmalarıyla geliştirdiği teknolojiyi sunarak nerelerde kullanılması için bir sürü imkan sağlayıp bunları teşvik ediyor. Yani bunu da öyle bir bedel alarak vesaire yapmıyor.
Yapmıyor.
Bunu direkt paylaşarak.
Yani siz oradaki araştırmanız için sadece kabul bekliyorsunuz. Bir para ödemiyorsunuz veya bir para sizden talep edilmiyor.
Doğru, bilimsel geçerliliği olması, hani çığır açacak keşifler için aday olması, alanında önemli bir açığı kapatacak olması, yapılabilir olması ve sonucunun bir şekilde alınabilir olması, ama burada Erkcan'ın vurguladığı gibi bir şeyi doğrulamak, yani doğrulayamadım, bak bulamadın olmadı değil. O potansiyeli araştırmak, orada bu iş var mı yok mu bunu adını koymak bilimsel olarak zaten ana hedef.